Cuma namazı öğle namazı vaktinde cemaatle kılınan ve Müslüman buluğ çağına erişmiş, hür olan her erkeğe farz namazdır. Yıl içinde Ramazan ayı, geceler içinde Kadir Gecesi ne kadar önemli ise, günler içinde Cuma günü de o kadar önemlidir. Çünkü Cuma günü Müslümanların bir araya geldikleri ve cemaatle haftalık ibadetlerini yaptıkları önemli bir gündür. Cuma günü Müslümanların en önemli görevi haftalık ibadet olan Cuma namazını kılmalarıdır. Cuma suresinde Yüce Allah bütün müminlere şöyle seslenmektedir. Ey iman edenler! Cuma günü namaz için çağrı yapıldığı zaman hemen Allah'ın zikrine koşun ve alışverişi bırakın. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Haftanın en değerli günü Cuma günüdür. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cuma gününün faziletini şöyle beyan etmiştir. Üzerine güneşin doğduğu en hayırlı gün Cuma günüdür. Adem o gün yaratılmış, o gün cennete girmiş ve o gün cennetten çıkarılmıştır. Kıyamet de Cuma günü kopacaktır. Cuma Müslümanların haftalık bayramıdır. Bu itibarla Müslümanlar Perşembe günü akşamdan bugüne hazırlanırlar. Cuma'ya hazırlık için boy abdesti alırlar, temiz elbise giyerler, güzel koku sürünürler. Bunu Peygamberimizin bir tavsiyesi olarak yerine getirirler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cuma'ya gelmek isteyen kimse boy abdesti alsın. Ergen olan her kişinin cuma günü gusletmesi, ağız ve diş temizliği yapması ve yeteri kadar güzel koku sürünmesi gerekir. Müslümanlar cuma günü Kur'an okumak, zikir ve tefekkür etmek, Peygamberimize salat ve selam getirmek, tövbe ve istiğfar etmek, camiye gidip vaaz ve hutbe dinlemek suretiyle böyle değerli ve önemli bir günün manevi feyzinden yararlanmaya çalışırlar. Cuma gününde bir saat vardır ki, Müslüman bu saate isabet ederek hayırlı bir şey isterse, Allah ona istediğini verir anlamındaki Peygamberimizin sözüne uyarak dua ve niyazda bulunurlar. Cuma namazı, Cuma günü öğle namazının vaktinde cemaatle kılınan iki rekatlı farz-ı ayın bir namazdır. Cuma namazı kılınınca ayrıca o gün öğle namazı kılınmaz. Hutbeden önce 4 rekat, farzdan sonra da Ebu Hanife'ye göre 4 rekat, Ebu Yusuf ve Muhammed'e göre biri 4, diğeri 2 olmak üzere toplam 6 rekat sünnet kılınır.
Mümin böyle değerli ve önemli bir günün manevi havasına girmeli. Dua ve tövbesini bugün de saklı olup, dua ve tövbelerin kabul edileceği vakit olduğu bildirilen icabet saatine denk düşürmeye çalışmalı. Ayrıca Kur'an okumalı, tefekkür etmeli, Resulullah'a salatu selam getirmeli ve samimi bir kalp ile Yüce Allah'a dua ve istiğfarda bulunmalıdır. Bazı mazeretler, kendilerine cuma namazı farz olan kimselerin cuma namazına gitmemelerini mübah kılar. Cuma namazına gitmemeyi mübah kılan belli başlı mazeretler şunlardır.